Bir Allah dostunun buyurduğu gibi verdiği öğüdü kendisi tutan başkalarına da dinletebilir. Yani düşünün, bir hoca efendi bir nasihat eden sakallıysa, sakal hakkında vaaz ediyorsa, nasihat ediyorsa bu tesirli olur. Ama düşünün, sakalsız bir insan sakal hakkında vaaz ediyor. Bunun vaazı ne olmaz? Tesirli olmaz. Bir gün bir kadın geldi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Mescid-i Nebevi'de Peygamberimiz duruyordu. Dedi ki ya Resulallah, benim bir maruzatım var. Buyurun dedi. Benim oğlum çok hurma yiyor ve çok kilolu. Gerçekten çocuğu çok kiloluymuş. Ona Efendimiz demiş ki siz gidin kırk gün sonra gelin demiş. Sonra o kadın da ne yapmış? Çocuğunu almış ve uzaklaşmışlar. Tam kırk gün, kırk birinci gün oğlunu almış ve Efendimizin yanına gelmiş. Efendimiz tabi çocukla annesini güzel bir şekilde karşıladıktan sonra onlara işte hoş geldiniz vesaire konuştuktan sonra demiş ki yavrum sana nasihat ediyorum ki hurmayı az ye. Günde üç taneye düşür. Çocuk da boynunu büğmüş, demiş çok seviyorum ya Resulallah, üç taneyle yetin. Bu sefer çocuk kabul etmiş bunu. Annesi hemen çıkışmış Efendimiz'e. Ya Resulallah demiş ya biz o kadar uzak yoldan geliyoruz ki buraya, Medine'ye. Sırf bunları söylemek için mi bizi getirdin sen tekrar kırk gün sonra? Demiş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben siz söylediğinizde hurma yemiştim. Yediğiniz şeylerin vücudu terk etmesi, kanı terk etmesi tam kırk günü bulur. O yüzden şu an benim vücudumdan çıktı o hurma, benim sözümde tesir olur şu anda. De, dedi ki çocuğunuz bu öğüdü tutacak. Eğer ben o gün bu öğüdü verseydim ben de hurma yemiştim. Benim sözüm tesirli olmaz ki. Efendimiz şu hadis-i şerifi o zaman buyurdu işte, kelamda tesir vardır. Ama hangi kelamda? Uyguladığımız kelamda. Bizim hayata geçirdiğimiz kelamda. Yoksa dil ile kalp bir olmazsa olmaz. Dilde söylersin, kulaktan geri döner o. Ama sen kalpten o sözü söylersen, kalpten söylediğin söz kalbe ne olur? Nakşolunur ve o söz tesir eder, hayata geçer. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.